Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta Spike'a hücum oynuyoruz. Videoların yorumlarına yazmıştınız oyun videosu ne zaman gelecek diye.
Ne görecekler ki?
İşte burada şimdi oyun videosu çekiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mouse biraz fazla kaydı.
Spike yerinde.
Evet. Bizimkini bekliyoruz. Hadi. Helal. Gitti. İlk turu kaybettik. Evet arkadaşlar. İlk turu kaybettik. Tabii şunu da söyleyeyim.
Hola Jet. Etraflarında dönüp dolaşmanı zevkle izleyeceğim.
Valorant'ta da biraz yeniyim tabii ki.
Dolduruyorum.
Bu yüzden biraz acemi oynuyorum.
Dolduruyorum.
Dikkat!
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum. Ortada düşman. A'da düşman görüldü.
Oyun.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Dikkat dikkat.
Gözlerini kapatalım.
Görüş kısıtlanıyor. Biri gitti.
Çok stres oldum. Niye böyle oldum ben ya? Abi bu nedir ya?
Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be. Evet, bunu da biri öldürecek şimdi. Aa, öldürmediler. Adamdaki şansa bak.
Bu yarının son turu.
Güneş ışıldıyor.
Adamlar anında zaten 3 oluyor.
Merak. Onu söndüreceğim.
O jetin kanatlarını yakacağım.
Evet, taktım.
A'da düşman. Dolduruyorum. Ah! Ah! Dolduruyorum.
Nereden sıkıyor bu?
Hadi bakayım. Ultim hazır. Dolduruyorum.
Evet, kurmuş.
Bir düşman kaldı.
Ben bu... Ya niye hep bunlar beni öldürüyor ya? Şanssızlığın da bu kadarı yani. Hayır yani tamam kötü oynuyor olabilirim de. Her seferinde de beni mi öldüreceksiniz ya? Evet, bunu da alır şimdi.
Bakın şimdi.
Evet, bizimkini alacak. Aha. İmha edecek. Hayır, izin vermeyin. Yolumuza evet. Bravo.
Taraf değiştiriliyor.
Kazanacağız. Başka yolu yok.
Evet.
Hadi bakalım.
Şöyle. Tarafı değiştirdik. Evet, benim en iyi olduğum silah şu an. Pompalı.
Zafer hayattır.
Bizimkinin arkasından gideceğim.
Ortada düşman var. Ortada düşman görüldü.
C'de düşman görüldü.
<laughs>
C'de düşman var.
Bizimkinin yanında.
Ortada düşman görüldü.
C'de düşman görüldü.
Şunu alayım ben.
C'de düşman görüldü. Adios. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Hop yukarı.
Ayakta kalan son oyuncu.
O da benim. Evet. Budur. 2-2 oldu.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Sonunda.
Ne yapıyor buraya? Allah.
Sen bir soda iç. Ve ultim hazır.
Allah. İki tanesi gitti.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Güzel. Adam iki canlı <laughs> arkadaşlar.
Teşekkürler.
Sol altta görürseniz iki canlı adam.
Ne büyük kötülük.
Harika.
Son sayı.
Evet.
Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
Almalıyız bunu. Böyle pompalılarda iyiyim ben. Böyle bir iki vuruşta anında indirdiği için. Öbür türlü çok şey.
Arkandayım.
Bizimki neydi? Bizim
Çekilin yolumdan.
bıçağa geçelim. Arkadan gelebilir. Evet. Allah, arkadan nasıl vurdu ya?
Spike yerleştirildi.
Nereden geldiğini göremedim.
İndi. Ultim hazır.
Bak beni vurdu.
A'da düşman var. Güm.
Gitti. 3 kişiler adamlar.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ve biraz iyi oynuyorlar.
A'da düşmanlar var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne şimdi?
Dikkat dikkat.
Evet, bu gerçekten son oyun.
Kazanan alır.
Burada kazanacağız. Evet. Yargı zamanı. Şimdi anında ölüyormuşum.
Hızlı ol.
<laughs> Çok komik olur. Evet. Evet, silah seslerini duydum.
C'de birden fazla düşman.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Adamların önüne direkt çıkarsam olacağı bu.
Saldıranlar kazandı.
Bozgun. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzda bozguna uğradık. Şimdi ikinci oyuna geçelim.
Sandım ki.
Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki maça başladık.
Yazık bana. Bununla nasıl yaşayacağım şimdi?
Tekrar Spike'a hücum, yine Phoenix'le. Bu maç umarım kazanırız.
Dolduruyorum.
Duvar.
Evet, duvar koydu.
Spike yerleştirildi.
Evet. Bana doğru mu sıktın sen? Yok, bana sıkmamış. Bizim arkadaki adam gidecek. Ah be.
Yeniden savaşa. Ben yorulmuyorum.
Dolduruyorum.
Ya siz?
Evet, bu turda kaybedeceğiz gibi duruyor. Neyse, umutsuzluğa düşmek yok. Hiç özel güçleri de kullanmıyorum. Bunu da fark ettim. Şöyle. Yok ya da dur. C'ye geç.
Dolduruyorum. Hop yukarı.
Kaldırayım onu. Ben niye koyduysam onu oraya.
Spike yerleştirildi.
B'de düşman görüldü. B'de birden fazla düşman.
Ne görecekler?
Vurdum. Bir tane. Arkadan dolanacak o.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be. Ama 3 kişi birlikte geldiler. Ne yapabilirim ki?
Bu yarının son turu.
Sage, mükemmel bir ikiliyiz. Sen can veriyorsun, ben alıyorum.
Bir saniye. Ya. Y yapayım dedim de siliniyor hemen. Var ya böyle bazen bir anda karşıma çıkıyorlar. O zaman biraz garip oluyor. Yani anında beni öldürüyorlar. Şuna geç.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Mola.
Evet. Budur.
Taraf değiştiriliyor.
Düşeriz ama yerde kalmayız. Dolduruyorum.
Umarım bu tur kazanırız. Yoksa adamlar alacak. Ve biraz kötü olacak. Adamların son sayısı olacak.
Dikkat.
Özel güç hiç kullanmıyorum.
Bariyer.
Birden fazla düşman ağda. Dikkat.
A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Allah.
A'da düşman görüldü.
Öl.
Ayakta kalan son oyuncu.
Köşeye beni öyle sıkıştırdılar var ya. Bunu da öldürecekler. Köşede bombayla sıkıştırdı ya. Ya kaybettik bu tur yani kesin. 3-1 olacak. Garanti. Arkasından geldi.
Son 30 saniye.
Arkasından geldi. Arkada.
Evet,
Son sayı.
Rakip kendinde değil.
3-1 ya 4-1 olacak ya 4-2 kesin. Yani adamların bu oynamasıyla.
Dolduruyorum.
Gerçi ben de çok iyi oynuyor değilim ama. <laughs> Boş verin siz onu.
Titreyin. Kaçın.
Ama bizim adamların da yani bu tarz oynamalarıyla
Hop yukarı.
şuraya bir at şunu. Allah.
Yürü git.
Aynen öyle. Phoenix. Ben de tam yürü işine diyecektim.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Oo! Şimdi bir de ağır çekimdeyiz diyelim.
Tüm düşmanları ben öldürürsem kusura bak.
Of var ya. Benim sayemde aldık bu turu.
Paylaşmayı beceremiyorum.
Çok bir şey yapmadım ama olsun, benim sayemde aldık.
Bir olalım.
Q'yu alayım.
Titriyecek.
Yok, kimseye isabet yok.
B'de düşman görüldü.
Ne görecekler ki?
Dikkat dikkat!
Dolduruyorum.
Ultim hazır.
Dolduruyorum.
O mermiler bana değmedi var ya, Matrix gibi.
Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü.
Ne gördüm? Şurada bir yerde.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ben ayım adamım. Ne yapıyor bu?
Benim arkadaşım dedim. Evet arkadaşlar, yine bozgun. Kaybettik.
Savunucular kazandı.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Hoşça kalın.